Aa, özür dilerim, çok özür dilerim. Ben gidiyorum. Hazırlanmam çok çok uzun sürdü maalesef. Aslında giyeceğim kıyafeti zor seçtim. Giyinmek gerçekten uzun sürmedi. Yani önce altın rengiyle siyah giymeyi düşündüm. Emin olamadım. Sonra da maviyle siyah olana gözüm kaydı. Onu da denedim ama gömlek de istemedim ve bunları giydim.
Bunu mu seçtin?
Evet, neden?
Nasıl yani? Sen Rishi Oberoi'sın. Büyük büyük işleri idare ediyorsun ama nerede ne giymen gerektiğini bilmiyorsun. Şu giydiğine bak. Ay.
Affedersin. Ne varmış kıyafetimde?
Sence uygun mu Rishi? Biz bayram kutlayacağız ama sen partiye gider gibi giyinmişsin. Bu hiç olmamış. Bir dakika.
Bunun nesi var ki?
Al.
Ha.
Bayram için bu daha uygun. Giy hadi.
Bunu mu?
Bu kıyafet sana çok yakışacak. Ben bunları dışarı çıkarmıştım. Neden giymedin ki?
Görmedim ki.
Kıyafetlerini her gün buraya koyuyorum. Görmen gerekirdi Rishi. Bir dakika. Hem ben sana bayram için kıyafetlerini hazırladığımı söylemiştim.
Ne zaman söyledin? A doğru söylemiştin, evet. Unutmuşum. Be- benim hatam.
Hatırladın işte. Ama giyinirken hatırlamadın. Sen beni dinliyor musun Rishi?
Tanrım, şimdiye kadar kimse Rishi'ye ne giymesi gerektiğini söylemedi. Kıza bak, neredeyse onu azarlıyor.
Bir dakika. Beni niye azarlıyorsun? Lakshmi, azarlanmaktan hoşlanmadığımı biliyorsun. Bana kaba davranılmasından hiç hoşlanmam.
Şimdi kıyamet kopacak. Şu kıza dersini ver Rishi. Seninle asla bu şekilde konuşamaz. Ona dersini ver.
Seni azarladım mı? Hiç farkında değilim. Özür dilerim.
Sana bir şey söyleyeceğim. Hayatımda ilk defa azarlanıyorum diye sinirlenmedim. Çok garip ama gerçek. Aslında senin tarafından azarlanmak hoşuma bile gitti. Üzerimde hakkı olan biri azarlıyordu beni. Hani sevdiklerimiz bazen bizi azarlar ya, onun gibi işte.
Seni azarlamak istemedim.
Öyle mi? Yani bana bu kadar laf ettin ve şimdi de böyle mi söylüyorsun? Aa, hala, sen burada ne yapıyorsun? Bir, bir şey mi istedin?
Hayır. Sağ ol.
Evet, şimdi tekrar size dönelim hanımefendi. Nasıl? Bana burada ders verdin ve şimdi de öyle yapmak istemediğini mi söylüyorsun bana? İyiymiş.
Özür dilerim. Bir daha böyle bir şey olmaz.
Hayır, beni azarlayabilirsin. Beni azarla ama bunu ara sıra yap. Beni azarla ama nazik şekilde.
Bana mı gülüyorsun sen?
Hayır.
Ne?
Yani nazik bir şekilde nasıl azarlanır?
Dene işte. Hadi Lakshmi. Dene bir kere hadi. Lütfen dener misin lütfen? Denemeni ben istiyorum.
Nasıl?
<laughs> Yüzünün haline bak. <laughs> Ne?
Yılan!
Ne? Nerede? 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 Geri çekil. Yılan nerede? Bu, bu nerede?
<laughs>
Ne ama bu rezalet bir şakaydı.
Ama kim başlattı?
Kim başlatacak? Tabii ki sen başlattın. Sakın bana böyle şakalar yapma. Yoksa öbür yanağını daha sert sıkarım. Bunu giyiyorum. Cesaretin varsa sen de bana uygun giyinirsin.
Öyle mi?
Hı hı. Evet, daha önemli bir şey var. Banyonun kapısındaki menteşe gevşemiş, tamir edilmesi gerek. Banyoya girme.
Bana neler oluyor böyle? Kıza ne söyledim? Banyoya girme dedim. Nasıl yani? Bana ne oluyor böyle? Lakshmi'ye nasıl bu kadar iyi davranıyorum?
Hmm.
Demek bana şaka yaptın Lakshmi. Neyse ki kimse görmedi. Ama şimdi sen görürsün. Bekle bakalım Lakshmi. İntikamım çok acı olacak. Savaşsa savaş.
Aman tanrım. Baksana Devika. Kimseler yokken bir kızın yüzü kızarıyorsa bu ne demek olur? Ne oldu buna?
Aşık.
Aa evet, o aşık değil mi?
Siz ne diyorsunuz?
Nasıl yani?
Hmm, bizim ne söylediğimizi hiç anlamıyorsun değil mi yenge?
Aa, hayır Devika, ben sana bile söylemedim.
Neyi?
Rishi abim yengemden çok etkileniyor. Evet.
Hadi ya.
E, hadi anlatsana. Bak, Karvaçot bayramından bir gün önce abim onu göklere çıkarttı.
Ne dedi ki?
Hiç durmadan Lakshmi çok güzelsin, kimse için değişme dedi. Abi de hep gül diyordu.
Aa. <laughs> Doğru mu yenge?
Evet, hem bunları Şalu'yla benim yanımda söyledi.
Ahana.
Doğru mu söylüyor yenge? Söylesene.
Hmm, ne olduğunu anlatsana.
Hayır Ahana. Hayır, Rishi bana aslında şey...
Hadi, hadi anlat. Aa, Rishi abim geldi. Merhaba abi. <laughs>
Abi, yengemden hoşlanıyor musun?
Ha, evet. Ondan hoşlanıyorum. Hem de çok hoşlanıyorum. Neden?
Peki.
Öylesine sorduk.
Benim hazırlanmam gerekiyor.
Ben de aşağı gideceğim.
Oh.
Tamam. Geç. Hadi.
Aa, duydun mu Devika? Ondan hoşlanıyor.
Hayır Ahana, hem de çok hoşlanıyormuş.
Biz de ondan çok hoşlanıyoruz abi.
Bir susun artık.
Nereye gidiyorsun?
Abi dur ama.
Gitti bile.
<laughs> Baksana, çok utandı.
<laughs> Resmen utandı.
Çok güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.